Efendim merhabalar. Önemli gelişmeler vuku buluyor. Levent Göktaş biliyorsunuz Bulgaristan'da yakalandı. Türkiye'de aranıyordu. Ama Hablemitoğlu cinayetinden dolayı zanlı olarak aranan Levent Göktaş Bulgaristan'da yakalandı. Neden Türkiye'de yakalanamadı? Neden Bulgaristan'da hemen yakalandı, bulundu ve yakalandı? Ve Türkiye nasıl bastırıp iadesini sağlamak üzere dört koldan harekete geçti? Neden seneler sonra Hablemitoğlu cinayetinin dosyası tekrar açıldı? Biliyorsunuz kitlelere bu hikaye, bu cinayeti FETÖ işledi diye anlatılmıştı. Bu hikayeden neden vazgeçildi? Biliyorsunuz bir tarafta Sedat Peker'in açıklamaları var. O açıklamalar devlet üstünde, kamu üstünde bazı etkileri oluyor. Yargılamalar olmuyor ama insanlar görevden alınıyor. Çok enteresan. Aynı zamanda bu hamlelere paralel olarak da bakıyorsunuz devlet içinde ertelenmiş bir hesaplaşma da başlatılmış durumda. Hangi hesaplaşma? Bunu size izah etmeye çalışacağım. Bir de önümde iki tane anket var. İki ciddi şirketin farklı anketleri var. Bu anket sonuçları ne anlama geliyor? Aslında şunu söyleyebiliriz. Bundan sonra oranlar çok ciddi bir şekilde değişmeyecek. Oy oranlarının çok ciddi bir şekilde değişmeyeceği kadar seçimlere yaklaştık. Mevcut anketlerden çıkarım yaparak muhalefetin nasıl bir strateji yürütmesi gerektiğini ve çok daha fazlasını özetliyorum. Kanalı yakından takip edenler hatırlayacaktır. İstanbul seçimleri akabinde şöyle bir yorumda bulunmuştum. on beş bin oyla Erdoğan'ın İstanbul'u rakibine devretmesi ya da on beş bin oyu masa başında kendi tarafına geçirememesi ama bastırıp seçimi iptal etmesi ve tekrarlaması bize bir şey gösterdi. Devlet içindeki tek güç, tek aktif güç Erdoğan değilmiş. Erdoğan ve M H P çok güçlü. Devlet içindeki birçok odakta ve noktada e, karar alabiliyor. Kararları kendi istikametinde döndürebiliyor. Ama bazı şeylerde, bazı yapmak istediği hamleleri yapamayışını görmüştük İstanbul seçimleri akşamında. Kulislere yansıyan bilgiye göre, ben bu yorumları çok fazla sevmiyorum ama benim de üzerine gidip okuma yapabildiğim kadarıyla aslında Erdoğan ve M H P'nin temel hedefi İstanbul seçimlerini masa başında kazanmak, on beş bin oyu kendi tarafına geçirmek ve kendi tarafına geçirdikten sonra tekrarlamaya gerek kalmaksızın yoluna devam etmekti. Yani İstanbul'u muhalefete devretmemekti. Biliyorsunuz seçim öncesi de çok komik hamleler yaptılar. Kardeş Öcalan'ı T R T'de ağırladılar. Ee, Öcalan'ı bir mektup yazdırdılar ve Kürtlerin seçime gitmemesi, boykot etmesi hususunda çağrıda bulundular.
Demirtaş karşı tarafta farklı istikamette e, hamleler yapınca netice alamadılar. Ve İstanbul'u Kürt oylarla, H D P'nin de oylarının desteğiyle kaybettiler. Ama o akşam, kaybettikleri akşam, freni çektikleri akşam, Anadolu Ajansı'nın veri akışını durdurdukları akşam, seçimi kim kazandığını öğrenemediğimiz akşam A K P ve M H P iddialar o ki masa başında istemişlerdi İstanbul'u. Onu kopartamadılar, onu alamadılar. Ne yaptılar peki? Seçimi tekrarlattırdılar. Peki neden alamadılar? İşte o sorunun yanıtı bizi farklı bir noktaya götürdü. Devlet içinde A K P ve M H P dışında bir güç daha varmış. Orada pazarlık yaptıkları, masa başında farklı bir şeyde uzlaştıkları, seçimin tekrarında uzlaştıkları bir güç daha varmış dedik. İşte o güçle seçim öncesi Erdoğan hesaplaşmayı tercih etti. Yani Hablemitoğlu dosyasını tekrar açarak Ergenekon diye adlandırılan örgüte şunu söyledi. Bakın, sizi hala yargılayacak kadar elimde veri var. Siz varlığınızı bana borçlusunuz. Levent Göktaş üstünden de bunu size göstereceğim. Ya yanımda durursunuz, ya uslu uslu dediklerimi yaparsınız ya da Levent Göktaş'a yaptıklarımı hepinize yapabilirim hamlesini yaptığı iddia ediliyor sarayın. Yani Hablemitoğlu cinayetini biliyorsunuz. Kitlelere bu işte FETÖ'yü araştırıyordu. Onun için FETÖ tarafından öldürüldü diye bir hikaye anlattılar. Şimdi içinizden bazıları kızacak biliyorum. Ama Türkiye'de Ergenekon diye bir örgüt vardı. Evet, Ergenekon davaları sulandırıldı, içine olmayan deliller katıldı. Suçlu olmayan insanlar da o çuvalın içine atıldı ya da birinci derecede suçlu olmayan insanlar birinci derecede suçluymuş gibi yargılandı. Orada büyük hatalar yapıldı ama tüm bunlar Ergenekon diye bir yapılanmanın olmadığına, derin devlet diye bir yapılanmanın olmadığını ispat etmiyor, kanıtlamıyor. Böyle bir yapının olduğunu bugün Erdoğan aslında onlarla hesaplaşmak zorunda kaldığı için bize ufaktan ufağa haykırmaya ve bunu dillendirmeye çalışıyor. Levent Göktaş'ın ya da Hablemitoğlu cinayetinin tekrar gündeme getirilmesini devlet içindeki çok ciddi bir hesaplaşmanın işaret fişeği olarak görebiliriz. Bundan sonra neler olacağına bu zeminden, bu düzlemden bakarsanız kısmen doğru okuma yapabilir, kısmen buradan bazı neticeler çıkartabilirsiniz. Gelişmeler oldukça, ortaya deliller çıktıkça burayı sizler için de yorumlamaya devam edeceğim. Ama görmeniz gereken şey şu. Beyaz Toroslar vardı, siyasi cinayetler vardı, suikastler vardı. Türkiye'de bunlar oluyordu. Bunlar yakalanmıyordu. Bunların yakalanmama sebebi bunların devlet içindeki bir yapıyla, bir örgütle kol kola olmalarıydı.
Evet, ilginç bir yere doğru gidiyor Türkiye. Bakalım bir taraftan Peker ifşaatları, diğer taraftan işte bu tür hesaplaşmalar ülkeyi seçim öncesi nereye götürecek? Hep birlikte izleyeceğiz. Ahmet Şık Medyascope'da bir açıklama yaptı ve hem Erdoğan'ın hem de A K P'nin seçimden sonra çok ciddi bir şekilde yargılanacağını söyledi. Bugün Erdoğan Ahmet Şık'ın terörist olduğunu, kendi paçasını bakalım nasıl kurtaracak diye ona tehdit savurdu. Şık da kendisini hedef alan Erdoğan'ın bu açıklamalarına memlekette hukuk geldiğinde yargı mensupları kimin terörist, kimin çete lideri olduğuna karar verecek diye cevap verdi. Evet, benim de duruşum Şık'ın duruşuna yakın bir yerde aslında. Yani şöyle söyleyebiliriz. Israrla altını çizmeye çalışıyorum. Karşınızda bir modern devlet yok. Peker'in ifşaatından ortaya çıkan bir suç kardeşliği var, bir örgütlenme var. Bunlar devletin maddi olarak tüm alanlarına çöktükleri gibi tüm kurumlarını da bir parti organizasyonu, bir parti organı gibi e, şekillendiriyorlar ve istedikleri gibi at koşturabiliyorlar. Şöyle bir bakalım. Peki böyle bir Türkiye'de halk hala ne diyor? Halk ya da seçmen nasıl bir davranış gösteriyor? Birazcık ona göz atalım. Araya. Araya şirketinin saha çalışmaları çok hoşuma gidiyor. Anket sonuçlarını kastetmiyorum sadece. Anadolu'da çok ciddi çalışmalar yaptılar. Zaman zaman sizlere sadece bir bölüm ayırarak Area'nın örneğin Anadolu'da İslam ve muhafazakarlık algısı gibi saha çalışmalarını yorumlamıştım. Peki bugün milletvekili seçimi olsa karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? Area'nın bulduğu sonuçlar hangi istikamette? Bu verileri okuyup size yorumlayacağım. Ondan sonra da Metropol'ün verilerini bunlarla mukayese etmeye çalışacağız. Araya kararsızlar dağıtıldıktan sonra A K P'nin oy oranının yüzde otuz nokta altı olduğunu gösteriyor. Bu verilerin birçoğu benim de görebildiğim, gözlemleyebildiğim oranlarda örtüştüğünü söylemek istiyorum. Area'nın verileri oldukça hoşuma gitti. Bir iki nokta hariç. C H P'yi yüzde yirmi sekiz olarak ölçüyor. Area ile Metropol'ün en çok ayrıştığı yer C H P'nin oy oranları. Biliyorsunuz Metropol C H P'yi oldukça düşük buluyor. Area C H P'yi yirmi üç buluyor. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra yirmi sekiz buluyor. Metropol kararsızlar dağıtıldıktan sonra C H P'yi yirmi üç yirmi dört civarlarında bulmuş. İyi Parti'nin oy oranı Area'ya göre on dört nokta altı. Bu da birçok ankette hemfikir olunan bir oran. on beşe oturdu. Üstüne çıkamıyor ama altına da düşmüyor İyi Parti. on beş civarına sabitlediler konumlarını. H D P'nin oy oranı Area'ya göre on nokta bir. Bu klasik bir H D P oyu. Seçimler yaklaştığında heyecanla birlikte oylarının üstüne bir bir buçuk puan daha ekleyebiliyor H D P.
Ya da insanlar anketlerde biliyorsunuz çekiniyor, korkuyor H D P demeye. Onun için hem H D P'yi hem M H P'yi ben anketlerde artı bir, bir buçuk diye hesaplıyorum. M H P'yi yedi buçuk olarak bulmuş araya. M H P'nin de sekizleri zorlayabileceğini düşünüyorum. <clears throat> Bunu nereden çıkartıyorum? Klasik bir şey var. M H P de anketlerde düşük çıkıyor. üç hilal yüksek çıksın. Bahçeli'yi ve arkadaşlarını beğenmesem bile ona oy vereceğim diyen eski M H P'liler oluyor ve M H P'nin oy oranı anketlerin üstünde çıkıyor. Araya Deva'yı üç buçuk bulmuş. üç buçuk oldukça yüksek bir oran. Deva'nın yükselişte olduğunu görüyoruz. Diğer tüm partileri diğer olarak açıklamış. Tek tek oy oranlarını açıklamamış araya ve diğer dedikleri beş buçuk gibi çıkmış. Ben Zafer Partisi'nin iki iki buçuk civarında olduğunu düşünüyorum. Araya bunu niçin açıklamadı? Bu bende bir soru işareti. Araya'nın anketinde kararsızlar hiçbiri sandığa gitmeyeceğim vesaire diyenlerin oranı oldukça yüksek. on sekiz. Yani bunu nasıl dağıtacaklar? Bunu nasıl yapacaklar? Oranlar nasıl buradan hesaplanacak? Bu ayrı bir soru işareti. Hemen Metropol'ün sonuçlarına geçelim. Metropol'ü aranızda sevmeyenlerin çok yüksek oranda olduğunu biliyorum. Ama Metropol sonuçlarını C H P hariç ben de tutarlı bulduğumu söylemem gerekiyor. AK Parti, A K P'nin oy oranı kararsızlar dağıtıldıktan sonra otuz iki nokta sekiz, yaklaşık otuz üç çıkıyor. üç puan, iki buçuk üç puan kadar Araya'nın üstünde A K P'nin oyları. C H P'nin kararsızlar dağıtıldıktan sonra oy oranı yirmi üç nokta dört çıkıyor Metropol'de. yirmi sekizdi bu biliyorsunuz Araya'da. Arada beş puan gibi bir fark var. İyi Parti yaklaşık on dört çıkmış. on üç nokta dokuz e, Metropol'de. H D P'nin oy oranı oldukça yüksek. Metropol'de on üç çıkmış. Bu olabilir mi? Bu olabilir. Geçmişte H D P bu oy oranına ulaşmıştı. M H P'nin oy oranı Araya ile neredeyse aynı ya da çok yakın, yediye yakın altı nokta dokuz. Ee, Deva Partisi de çok yakın bir sonuç. üç nokta üç, Araya üç buçuk olarak bulmuştu. Zafer Partisi iki nokta yedi. Ben burada Metropol'e katılıyorum. Zafer Partisi'nin bu oranlara ulaştığını öngörebilir ve tahmin edebiliriz. Sosyal medyadan çıkarttığım bir algı bu sadece. Ben de yanılıyor olabilirim ama böyle bir hareketlenme var. Saadet Partisi'nin oy oranını Metropol bir nokta altı olarak bulmuş. Yeniden Refah Partisi bir, oraya sabitlenmiş durumda. Biri kopartmış olmaları bu parti için büyük başarı. Diğer partiler bir olarak ölçülmüş, bir nokta üç olarak ölçülmüş. Ee, kararsızım diyenler altı nokta altı, işte birazcık dağıtıldıktan sonra burada sıfırlıyoruz onu. Protest oylar dört nokta sekiz, cevap yok diyenler iki nokta üç ve bir nokta bir olarak iki tane farklı kararsızlar dağıtıldıktan sonra sonuç bulmuş Metropol. Bunlar ilginç sonuçlar. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Oy oranları çok ciddi bir şekilde değişmeyecek. M H P ile A K P'yi topladığımızda karşımıza kırk bir gibi bir oran çıkıyor. Erdoğan'ın alabileceği maksimum oy oranının kırk beşte kalacağını söyleyebiliriz buradan. Yani Erdoğan için çok net ve başarılı sonuçlar değil. Bu iflasa rağmen A K P'nin bu kadar yüksek oranda oy alıyor oluşu her iki ankette de yüksek bence. yirmi sekiz küsür de yüksek, otuz otuz iki de yüksek. İlginç bir veri olarak değerlendirebiliriz. Ama burada muhalefetin sadece ve sadece adaya çok iyi çalıştığı e, sürece yüzde elli beş gibi bir orana çok rahat bir şekilde ulaşma ihtimali var. Ama muhalefetin görmesi gereken şey şu: birinci parti hala A K P. Kılıçdaroğlu'nun görmesi gereken şey şu: en yakın anketlerde bile A K P'den beş ila on puan arasında fark var C H P ile A K P arasında. Eğer C H P'yi yakalamış olsaydı, C H P, A K P'yi yakalamış olsaydı C H P ya da A K P'nin birazcık önüne geçmiş olsaydı Kılıçdaroğlu'nun adaylığına garanti olarak bakabilirdik. Ama partiler bazında baktığımız zaman böyle bir şey yok. Böyle bir şey olmadığı için de muhalefet cephesinden ne kadar fire verileceğini ve Kılıçdaroğlu aday olduğu takdirde işte yüzde elliyi ne kadar geçeceğini bilemiyoruz. Yine bir kulisi e, sizlerle paylaşacağım. Ankara'da konuşulan, İstanbul'da konuşulan bir kulis şu istikamette. A K P'nin en büyük umudu muhalefet cephesinin aday belirleme sürecinde darmadağın olacağı ve Erdoğan oradan sıyrılıp çıkacağı istikametinde. Bunu söylüyorsa A K P'liler, ki bunu konuşmaya başlamışlar, güvendikleri bir şey vardır. En güvendikleri şeyin muhalifleri dinleme yaptıklarını düşünüyorum. Onları çok net bir şekilde dinlediklerini düşünüyorum. Veriler karamsar olmanızı gerektirecek veriler değil. A K P'nin bu oy oranında duruyor oluşunu artık kabullenmemiz ve muhalefetin adayını belirlerken bu gerçeğe göre adım atması gerektiğini bir kere daha hatırlatmamız gerekiyor. Gıda fiyatları Avrupa'da radikal bir şekilde gerilemeye başladı. Savaşla birlikte inanılmaz seviyelere ulaşmıştı. Bu geriye doğru gidiyor. Tam beş aydır düzenli bir düşüş var. Türkiye'de ise katlanarak artıyor. Avrupa'da marketler bomboş diyen Erdoğan bu oranları seçmenine izah etmesi gerekiyor. Bunu izah edemediği sürece yüzde kırk beşin üstüne çıkamayacak. Sorum şu: devlet içinde bir hesaplaşma olduğunu siz de görebiliyor musunuz? Hablemitoğlu cinayetinin yirmi bir sene sonra ya da yirmi sene sonra tekrar açılmasını, ortaya yeni bir somut delil çıkmamışken, bir itirafçı çıkmamışken tekrar bir hesaplaşmaya gidilmesini siz nasıl yorumluyorsunuz? Bunları tartışabiliriz. Bir sonraki yorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.